Asya Mutfağı. Asya'nın kültürel yemekleri ve farklı lezzetleri sağlıkla nasıl buluşuyor? Merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyenler. Bugünkü programımızda Ming Hanedanlığı döneminde sarayı temsil eden imparatorluk yemeklerinden bahsetmeye devam edeceğiz. Kavrulmuş domuz eti önemli saray yiyeceklerinden biridir. Etin sinirleri, derisi ve kemikleri ayrılıp ince ince doğrandıktan sonra soya sosu ve şarap karışımında bir dakika kadar bekletilir. Kolza yağı dumanlar çıkarana kadar ısıtıldıktan sonra domuz eti tavaya eklenip kavrulur. Ardından mısır nişastası, bir damla sirke, biraz şeker, taze soğan ve lahana eklenir. Su koymadan kısık ateşte yavaş yavaş pişirilir. Bir diğer metotsa sostan çıkarılan etin soya sosu, su ve şarap karışımında kısık ateşte tava ısınana kadar pişirilmesidir. Yeşil soğan eklediğinizde yemek daha da güzel kokar. Bir diğer Ming Sarayı yemeği dilimlenmiş domuz eti kavurmasıdır. Yarım yağlı kırmızı et kesilip yarım yağlı domuz eti ince ince dilimlenir. Soya sosuyla karıştırılıp yağlı tavada kavrulur. Biraz daha soya sosu, su, soğan, su kabağı, bambu çubuğu ve yeşil soğan eklenir. Etler kavrulduktan sonra ateş yükseltilerek güçlendirilir. Serçe kızartması bunlardan biridir. Serçe temizlenip kullanılacak hale getirilir. Shaoxing pirinç şarabı, tuz, zencefil ve soğan karışımında bir süre marine edilir. Yapışkan pirinç ununa bulanıp kızgın fıstık yağında yavaşça kızartılır. Altın sarısı bir renk alıp gevrek hale geldiğinde tavadan çıkarılır. Bu arada şekerli sarımsak, sirke ve nişasta karıştırılarak kızgın tavaya döküldükten sonra biraz susam yağı eklendikten sonra kızarmış serçenin üzerine dökülür. Tavuk buğulama bir diğer imparatorluk yiyeceğidir. Tavuk eti suyla temizlenip tuz, soya sosu, Sichuan biberi ve anason tozu karışımıyla iyice ovulur. Marine olması için yarım gün bekletilir. Tütsü çubukları yakılmasıyla tütsülenen tavuk kemiklerinden ayrılıp didilir. Ardından baharatla lezzetlendirilir. Kaz, ördek, domuz ya da koyun eti kullanılabilir. Yumurta dürümü bu yemeklerden biridir. Çırpılmış yumurta ince bir tabaka halinde tavaya dökülüp krep gibi pişirildikten sonra içine kıyılmış et ve baharat koyularak dürüm yapılır. Ardından şeker ve tatlı soya sosu eklenen domuz yağında pişirilip ince yuvarlaklar şeklinde kesilerek servis edilir. Küçük balık kızartması için kurutulmuş balık yavrusu kullanılır. Şarap, Sichuan biberi ve soğan buharında buğulanır. Ayrıca yeşil soğanla birlikte kızartıldığında da güzel olur. Unlandıktan sonra bol yağda da kızartılabilir. Ayrıca kabak ya da taze bambu çubuğuyla birlikte şarap ve yağda kızartıldığında da lezzetli olur. Mantarlı tavuk bacağı kızartması bir başka imparatorluk yiyeceğidir. Suyi Bahçesi Menüleri adlı metin bu yemekle ilgili şöyle der. Wuhu Budist tapınağındaki keşiş tavuk bacaklarını ve mantarları suyla temizledikten sonra Yağ ve şarap koyduğu tavada kızarttı. Ardından bir tabağa alıp servis yaptı. Misafirlere sunulacak harika bir yemekti. Abalon sarayda sıkça pişirilen yiyeceklerden biriydi. Yıkanıp temizlenen kabuklu deniz hayvanı pirinç kabuğu ateşinde bir süre pişirilir. İnce ince dilimlenip kızartıldığında çok lezzetli olur. Abalon, denetleyici Yan'ın mutfağında dilimlendikten sonra soya peyniriyle birlikte tavuk çorbasına konulurdu. Buna abalon soya peyniri denirdi. Biraz pirinç şarabı ve yağ eklenirdi. Hakim Cuansa tavuğu bütün olarak abalonla birlikte haşlardı. Güney Asya'ya özgü bir balık türü olan Hilsa herring, buğulama ise önemli saray yemeklerinden biriydi. Bu tarifte balık temizlenip yıkanarak bir çorba tenceresine konur. Sichuan biberi ve kakule tohumu eklenerek soya sosu, su, şarap ve soğan karıştırılır. Buğulanarak pişirilir ve yemeden önce pulları ayıklanır. Deniz hıyarının ise tek başına tadı yoktur. Kumludur ve kötü kokar. Doğal hali kalın ve ağırdır. Kesinlikle kısık ateşte et suyunda pişirilmez. Bu yüzden dikenli küçük deniz hıyarları seçilerek çamur ve kumları temizlenir. Suyu 3 kez değiştirilerek haşlanır. Daha sonra soya soslu tavuk ve domuz eti suyunda yumuşayıncaya kadar pişirilir. Son olarak deniz hıyarı gibi siyah su salan sıradan mantar ve küf mantarı eklenir. Sevgili dinleyenler, programımızın bu bölümünde Batı bilimi ve Tibet tıbbından bahsedeceğiz. Tibet tıp teorisi geleneksel bir bakışla tanımlanmıştır. Bu bölümün amacı ilave bir yaklaşım sunmaktır. Sistematik düzeyde Tibet ve Batı ilaç tedavileri arasında iki önemli fark vardır. Öncelikle Tibet formülleri esas olarak genellikle bir preparat içinde bitki bazlı çok sayıda farklı bileşenin karışımıdır. Bu analizde her bitkinin, her kökün, meyvenin, kendisinin her biri teoride kimyasal olarak tanımlanabilecek olan binlerce maddeden oluştuğu açık hale gelir. Tibet formüllerinin etkisinin tek bir aktif maddeden ziyade birçok maddenin karışımına dayanması, batılı doktorlar ve bilim adamlarının kavrayışını güçleştirir. Modern bilim dünyasında Tibet formüllerinin tanınması için büyük bir engeldir. Tibet düşüncesi üçlüdür. Fizyoloji anlayışı, üç mizacın dinamik etkileşimiyle yönetilir. Sağlık dinamik bir dengedir, bu nedenle bağlantılıdır. Çünkü üç mizaç her bireyde karşılıklı olarak denge içinde bulunmalıdır. Tibet tedavisinin amacı hastada bu dengenin yeniden sağlanmasıdır. Bu durum Batı görüşüyle çelişir. Bu çelişkili kavramlar Tibet tıbbı ve Tibet formüllerinin etkinliğini bilimsel olarak araştırmak için uygun bir araştırma yöntemini gerekli kılar. Örneğin Amerikan Ulusal Sağlık Kütüphanesi veri tabanında 2008 yılında Tibet tıbbı yazılarak yapılan hızlı bir araştırmada toplamda yaklaşık 17 milyon uzman makalesi bulunan kütüphanede sadece 88 kayıt bulunmuştur. Geleneksel Çin tıbbı yazılarak yapılan arama ise 7054 kayıt sunmuştur. Ayrıca Tibet tıbbı yayınlarının pek çoğunun içeriği tarihi ve etnolojiktir. Amerikan Ulusal Sağlık Kütüphanesi'nde Tibet bitkisel formülleriyle ilgili makalelerin büyük bir bölümü, tıbbi bitkilerin farmakolojik yönlerini, önemli kimyasal bileşimini ya da Tibet ilaç biliminden tek bir bitkinin etkilerini ele alır. Bu nedenle Tibet formülleri ve Tibet tıbbının etkinliğine dair kanıt düzeyini artırmak için yüksek standartta bilimsel araştırmaların yürütülmesi şarttır. Ayrıca bu verilerin kabul görmüş İngilizce yayınlarda yayınlanması da gereklidir. Vaka çalışmaları ve canlı organizmalar üzerindeki çalışmalardan kontrollü çalışmalara ve meta analizlere kadar elde edilebilir her türlü kanıtla daha fazla bilimsel çalışmaya ihtiyaç olduğu dikkate alınmalıdır. Geleneksel bilgi genellikle deneyciliğe dayanır. Yüzyıllar boyunca bireylerin ve hanedanların yerel tecrübesi ve tarihi birikir. Farklı bir kültürel, tarihsel ve felsefi ortamda bunun mantıklı bir izahı yapılır. Bu tıbbi bilginin küresel bir bağlamda daha geniş uygulaması için modern terminolojiye çevrilmesi ve bilimsel deney ve uzlaşmanın sağlanması gerekir. Batı'daki Tibet formülleri daha çok tamamlayıcı ve alternatif tıp bağlamında görülür. Bu da bitkisel tedavinin küçük bir bölümünü oluşturur. Tamamlayıcı alternatif tedavi çerçevesinde Tibet tıbbının daha fazla tanınması için ilaç bilimi ve formüllerini kolayca ulaşılır duruma getirmek ve etkinliğine dair daha yüksek düzeyde kanıt elde etmek gerekir. Ayrıca Tibet tıbbının temel ilkelerinin daha iyi anlaşılması sağlanmalıdır. Bu bağlamda Tibet formüllerinin kabulündeki temel zorlukları ve engelleri anlamak için Tibet tıbbı taraftarları ve destekçilerine de ihtiyaç vardır. Sevgili dinleyenler, programımızın sonuna geldik. Yarın yeniden görüşene dek sevgiyle kalın.
Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı sona erdi.